Abi Edirne'yi geçtik abi. Evet. 5-6 saate kadar geliriz. Tamam abi.
Aslanım benim! Futbolcu nasıl, futbolcu?
Yugoslavya'dan buraya 16 şişe şarap içti. Hı, iyi iyi. İyi de biraz komada. Komada ha. Ha.
Ayıltırız, ayıltırız. Aman Rifat, doğru buraya getir, kimse görmesin. Haydi göreyim seni. <laughs> Sekreter kızım, Hüsnü'yü gönder bana.
Daha gelmedi efendim. Ya top oynuyordur ya da voleybolcu kızın peşindedir.
Anladık, anladık, ukala sende. Ah baba, ah!
Geber inşallah.
Dünya üzerinde Hüsniye abla kadar iyi antrenör yoktur.
Gel de gel de Rummenigge'ni gör, gel. Nah, Rummenigge orada işte.
Bahar!
Ha?
Tanıştırayım Bahar.
Ha?
Sana bahsettiğim kız Necla. Amcamın kızı.
Ha, Necla... Ne?
Çok memnun oldum. Nihat hep sizden bahseder bana.
Ne var senin? Ha, amcamın kızı olduğuna inanmadın galiba.
Ya...
Buyurun.
Amcam...
Nüfus kağıdı işte. Soyadımız bile aynı.
Domuz!
Vallahi bu kız o değildi, bu başını değiştirmiş.
Sen adi, kıskanç, yüreksiz, pis bir ispiyonsun!
Saç...
Utan utan!
Vallahi bu başını değiştirmiş, demin başkaydı başı bunun.
Artık yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ya
Sakın bir daha yanıma gelme! Defol! Defol buradan!
Defol. Otur Bahar.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor be? Şşt! Ne oluyor? Ne oluyor sana ha?
Ben var ünlü.
Çok güzel. Ne?
Aferin lan, iyi kahve yapıyorsun.
Sağ ol patron.
Yo, bugün süngün düşük gibi geliyor bana.
Boş ver patron. Kimin yüzünü okşasam kırmızı kart gösteriyor.
Gel.
Birisi sizinle görüşmek istiyor.
Öyle mi? Toplantıda, toplantıda.
Kaytarırsa hayatı söner diyor.
Yok canım.
Sen ufaktan yürü yavrum, anca gidersin. Vay, ne haber yakışıklı? Selamün aleyküm.
Aleykümselam papaz efendi.
Sen kimsin lan?
Üzerinize afiyet, namusuyla çalışan bir yan kesici.
Tepsi.
Yani namuslu hırsız, öyle mi?
Beğenemedin mi düdük? Ne lan bunlar?
Bir, iki, canlanın biraz, canlanın. Ne bu? Kürek çeker gibi. Gevşek gevşek. Bir, iki. Meloş, ne yapıyorsun sen? Fış fış kayıkçı mı oynuyorsun? Sporcusunuz siz. Çocuk değil. Hadi bakayım. Bir, iki. Dikkat, dikkat. Bir, iki. Canlanın, canlanın. Bir.
Priz bir daha cüzdanı arka cebine koyup insanı ahlaksızlığa teşvik etme. Düdük.
Kerizim. Anladık, kovulduk.
Ulan vurduracağım seni.
Zahmet etme. İntihara gidiyorum.
Ya intihar mı? Bundan büyük iyilik olamaz insanlığa. Aslanım benim.
Çok şanslı adamsın. Eğer hayatta kalsaydım ve de elime bir fırsat geçseydi, iliğini kuruturdum, iliğini. Eyvallah.
Son bir ricam olacak. Benden nasihat. O yok vücudunu denize atarken ayağına büyük bir taş bağla. Bakarsın iyi batmazsın, kurtarırlar gene başıma bela gelirsin.
Tamam patron. Ölürsem kabrime gelme istemem.
Şarkı lan o.
Al ceketini vicdansız sabuğa. Ölürsem kabrime... Patron be, acaba ben futbolcu değil de şarkıcı mı olsaydım?
Yeter lan, yeter.
Ölürsem
Yeter ulan yeter, kes artık, yeter!
solist olurdum belki be.
Ve sesli herif.
Hop, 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 hop. Hadi koşsanıza kızlar. Hop, hop. Canlanın biraz ayol. Hop, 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 hop. Ben de Örnek alın ayol. Şuraya bakın, bana bakın. Hayat doluyum, dimdiriyim. Hop hop, koşun bakayım. Hop hop. Başım döndü artık. Hop.
Kardeşin ölüme gidiyor benim huysuz ablacığım.
Abicim.
Getirdin mi, getirdin mi?
Getirdim abicim, gel. Gel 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 aşağı gel.
Benim canımdan çok sevdiğim Bahar'ım.
Alay mı diyorsun lan? Nerede?
Bagajda.
Ne işi var bu ağaçta?
Uyuyor. Son uykusunu uyuyor.
Ne demek bu?
O demek ki öldü abi.
İyi iyi. Ne?
Öldü. Orada.
Beni anlamayan hıyar patronuma.
Ulan ne yaparım ben şimdi? Gene dümen yaptı derler. Bu defa sağlamına vururlar beni. Alo. Kim? Ha buyurun abiciğim.
Başlatma ulan abine! Geldim Yugoslav!
Ha tabii geldi de yani gelmedi de sayılabilir. Geldi geldi.
Gene mi dümen ulan? Bozmayın asabımı benim!
Yo yo estağfurullah yo.
Tamam, idare heyeti olarak geliyoruz, o kadar.
Yo yo olamaz. Olamaz hemşehrim.
Yo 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 yo.
İmkansız olamaz efendim. Olamaz. Olamaz.
Ne demek olmaz ulan? Bana bak. Yersin kurşunu.
Yani çok yorgun. Uyuyor biraz. Hem de derin uyuyor derin derin. Horlasana ulan. Bak dinle dinle bak dinle.
Şey.
Ulan bu futbolcu değil katır be! Birkaç saate kadar oradayız. O kadar.
Bittim mahvoldum.
Bir şey olmaz abi.
Allah ne günah işledim. Ulan sen kim? Kulüp başkanlığı kim? Mekke odunu.
Olsun abi. Bir çare buluruz abicim.
Haydi haydi oradan pis yağcı. Bunun ne çaresi olur be?
Vardır abi.
Kimi bulurum ben onun yerine koyacak? Hangi futbolcu? Buldum. Hüsnü. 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 Hüsnü!